Osmanlı döneminde, Balkanlarda yayılan ilginç bir efsane vardı. Bu efsaneye göre, savaşta ölen bazı yeniçeriler, mezarlarından vampir olarak geri dönerdi. Halk arasında bu hikayeler dilden dile dolaşır. Hem korku hem de merak uyandırırdı. Yeniçeriler, Osmanlı'nın elit askerleriydi. Hem fiziksel güçleri hem de savaş becerileriyle tanınırlardı. Ancak onların ölümünden sonra ortaya çıkan bu efsanenin kökeni, yalnızca askeri başarılarıyla değil, aynı zamanda Balkanların derin halk inançlarıyla da bağlantılıydı. Ölen bir yeniçerinin bedeni, huzursuz bir ruha ev sahipliği yapabilir. Bu ruh ise kanla beslenen bir yaratığa dönüşebilirdi. Bu hikayelerin ardında birkaç sebep vardı. Balkan halkların vampirlerle ilgili mitleri, yüzyıllar öncesine dayanıyordu. Yeniçerilerin savaş alanında kanlı ölümleri, onları bu mitlere dahil eden önemli bir detaydı. Kan, vampir efsanelerinin en önemli sembollerinden biriydi. Ayrıca, Osmanlı askerleri, yerel halk için zaman zaman öteki olarak görülüyordu. Bu da, onların ölüm sonrası hikayelerine mistik bir hava katıyordu. Bir yeniçerinin vampir olduğu düşünüldüğünde, mezarı açılır. Cesedinin sapasağlam olduğu görülür ve bazen kalbine kazık çakılarak bu lanet sonlandırılmaya çalışılırdı. Bu ritüeller, yalnızca halkın korkularını değil, aynı zamanda bu inançların derin köklerini de gösteriyordu. Balkan folklorunun bu karanlık hikayeleri, sadece geçmişin bir parçası değil, aynı zamanda iki farklı kültürün bir araya geldiği bir dönemin izlerini de taşır. Ölen bir savaşçının efsanevi bir yaratığa dönüşmesi, korkuyla karışık bir hayranlık uyandırır ve zamana meydan okuyarak günümüze kadar ulaşır.